Merhaba arkadaşlar, ENS TYT ile baş başayız. Birinci sorumuz birim sorusu. Bize söylüyor ki elektrikli aletlerin harcadığı elektrik enerjisinin birimi. Burada dikkat edeceğimiz şey elektrik enerjisinin birimi arkadaşlarım. Şimdi biz elektrik enerjisinin birimini hatırlayalım. Enerji eşittir P çarpı T'ydi. Öyleyse buradan watt saniye olarak olayı yazabiliriz. Watt saniye bizim için doğrudur. İkincisi kilowatt saat, yani bunun kilowatt saatli de olabilir. Yani bunun 1000 kat büyümüş hali. Bu da olabilir. Ama watt güç birimidir. Cevabımız 2 ve 3 Denizli. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Kuvvet etkisiyle gerçekleşen olaylardan bahsediyor. Temas gerektiren kuvvet değil, temas gerektirmeyen kuvvetlerin etkisiyle diyor arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz ki arkadaşlar rüzgarın pencereyi kapatması, rüzgar kuvveti temas gerektiren bir kuvvetti. Bu olmuyor. Ama musluğun aşağı doğru akması bu yer çekim ivmesinin etkisiyledir. Yer çekim kuvveti sizin de bildiğiniz gibi temas gerektirmeyen kuvvetlerdendir. O zaman bu ikinci öncül benim için doğru olur. Mıknatısın demir tozlarının toplaması elektromanyetik kuvvet de gene temas gerektirmeyen kuvvetlerdendir. Cevabımız 1 ve 2 Ceyhan şıkkı olmuş olur. Sıvıların kaldırma kuvveti sorusu var. Sıvıların kaldırma kuvvetinde arkadaşlar şunu bilmemiz gerekiyor. Birincisi cisim yüzme pozisyonunda ise, ikincisi cisim askı pozisyonunda ise, her ikisinde de dışarı ağırlığı kadar sıvı taşar, özel bir durum yoksa arkadaşlar, ve kapta ağırlaşma meydana gelmez taşırma kaplarında. Bu cisimde bakıyoruz ki biz tam askı pozisyonunda bulunuyor. Askı pozisyonunda arkadaşlar aşağıya doğru G, yukarı doğru kaldırma kuvveti, bu ikisi birbirlerine eşitti. Dışarı her zaman kaldırma kuvveti kadar sıvı taşar. Taşan sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşittir. Yani burada cismin ağırlığına eşittir. O zaman boş kaba dalan suyun ağırlığı cismin ağırlığı kadardır. Bu ifade doğru olur. Kabın toplam kütlesinde artış olmuştur. Hayır. Cismin ağırlığı G kadar girmiştir. Dışarıda G kadar taşmıştır. Kapta hiçbir ağırlaşma olmamıştır. Ancak batma pozisyonunda ağırlaşma meydana gelir. Boş kapta diyor sıvının etki eden kaldırma kuvveti kadardır diyor. Bu zaten doğrudur. Cevabımız Denizli şıkkı olmuş olur. Dördüncü soruda arkadaşlar bu karışıyor. Kılcallıkla açık hava basıncının sıvıyı yükseltmesi. Eğer bir iç bükeylik veya dış bükeylik hal varsa arkadaşlar bu kılcallık demektir. Burada olduğu gibi. Şekil 1'e bakıyorsunuz. Yani burada bir iç bükeylik hal var sizin de gördüğünüz gibi.
İç bükeylik ıslatan sıvılarda iç bükey olarak sıvı ne yapardı? Yükselirdi. Bu kılcallık. Bakıyorum burada dış bükeylik, civa gibi sıvılar sizin de bildiğiniz gibi arkadaşlar dış bükey alırdı ve bu şekilde bir görünüm alırdı. Bu da kılcallık. Ama açık hava basıncında arkadaşlar sıvı ne yapıyor? Basınç etkisiyle P0 burada bastırıyor. Sıvınız da HD kadar yükseliyor. Öyleyse burası açık hava basıncından etkiliydi. Hangisi etkilenmiştir diye soruyordu. Cevabımız Ceyhan şıkkı olarak bulunmuş oldu. Eminim yapmışsınızdır. Beşinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Dairesel su dalgalarında kesinlikle sorusu. Şimdi arkadaşlar dairesel su dalgalarında mesela çukur ayna görünümünde engelimiz varsa ve odaktan dairesel su dalgalarını gönderiyorsak odak noktasında bunun yayılımı doğrusal su dalgaları şeklindeydi. Sizin de bildiğiniz gibi. Burada ama bize diyor ki arkadaşlarım dairesel yansır diyor. Soru kesinlikle sorusu. Hayır, odaktan geldiğinde doğrusal yayılır. Bunu doğru kabul etmiyoruz. Sığ ortamdan derin ortama geçtiğinde hız artar. Bu gerçek. Ortama bağlıydı hız. Sığ ortamda hız küçük. Derin ortamda hız büyüktü. Burada hız küçük. Burada ise hız büyüktü. Bu öncül benim için doğru olur. Derin ortamdan sığ ortama geçtiklerinde ardışık dalga tepeleri arasındaki mesafe azalır demiş. Evet, yani isterseniz dik gelin. Mesela burası derin ortam olsun. Burası da sığ ortam olsun. Doğrusal su dalgaları gelsin mesela. Buradaki iki dalga tepesi lambda bu şekildeyken, lambda birler daha doğrusu. Sığ ortama geçtiğinizde daha küçük küçük olur. Çünkü lambdalar ne yapar? Azalır. Lambda 2. Lambda 2 kesinlikle lambda 1'den küçüktür. Bu öncülü de doğru kabul ediyoruz. Öyleyse cevabımız Denizli şıkkı olmuş olur. Şimdi arkadaşlarım gelelim kırılma sorusuna. Artık optikte kırılmayı kaçırmamamız gerekiyor arkadaşlar, sizin de bildiğiniz gibi. Kırılma ve renk. Yani bütün optiği bilmesek bile kırılma ve renkleri mutlaka çalışalım. Yani ÖSYM'de genelde kırılma ve renklerden soruluyor. Çok da kolay yapabileceğiniz sorular geliyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle bakıyoruz. X'ten Y'ye geldiğinizde dik gelmemişsiniz. Dik gelmediğiniz halde hiçbir kırılma yaşamamış. Bu şunu söylüyor. Ben ortamım değişmedi, dümdüz yoluma devam ederim demek istiyor. Öyleyse NX arkadaşlarım NY'ye ne olmuş olur? Eşit olmuş olur. Kesinlikle doğrudur bu. Birinci öncül benim için doğrudur. Şimdi Y ile Z arasında karar verilemez. Çünkü zaten dik gelmiş. Dik geldiğinden dolayı bir kırılma yaşanmamış. Yani farklı da olabilir, aynı da olabilir. Onun için bir yorum yapamazsınız. Geliyorum Z ile T arasındaki ortama. İndisi bir şeyi, normalimizi bir çizelim.
Normalimizi çizdiğimizde normalde benim ışığım şu şekilde gitmesi gerekiyordu. Fakat görüyorsunuz ki ne yapmış arkadaşlar? Normalden kaçmış. Normalden kaçtığına göre burası kesinlikle indisi küçük bir ortamdır. Yani fakir ortamdır. Burası fakir, burası zengin. Dolayısıyla NZ büyüktür NT'den. Üçüncü öncülü de doğru kabul ederim. Cevabım 1 ve 3. Edirne şıkkı benim için doğru olmuş olur arkadaşlarım. Ve son sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Bir lambanın ışık vermeye devam, yani buradaki lambalar yanmamış ama diğer lambaların yandığını söylüyor. Pekala ne olmuş? Her iki sitede de bir süre sonra bir ampulün filament teli kopmuş. Yani arada bir hani anahtar açıldı veya bir yerde S yeri açıldı diyoruz ya arkadaşlar, onun gibi bir şey olmuş. Şimdi düşünelim arkadaşlarım. Mesela şöyle gibi bir şey diyelim. Şimdi siz burada anahtar koptuğunda seri bağlı devrelerde bu devrenin hiçbir yeri çalışmaz. Çünkü artı uçtan eksi uca akım çıktı mesela. Artı uçtan eksi uca ulaştığında arkadaşlar bütün lambalar yanar. Şimdi o zaman A sitesinde ne olmuştu hatırlarsanız? Şekil 1'deki ampuller ışık vermeye devam etmişler. Buradakiler ışık vermeye devam etmişler. Buradakiler ışık vermeye devam edememişler. Öyleyse B sitesi kesinlikle seri bağlıdır arkadaşlar. Bu öncül benim için doğru. Diğerini çizecek olursak bu B sitesiydi. A sitesinde arkadaşlarım mesela şuradaki lambanızda bir kopukluk olmuş. Bu lamba söner ama diğer lambalarınız yanmaya devam eder A sitesinde. Dolayısıyla bu lambalar yanmış. O zaman bunlar nasıl bağlıdır? Paralel bağlıdır diyebiliriz. Üçüncü öncülüğü okuyalım arkadaşlar. Ampullerin parlaklıkları eşittir. Yani biz bilemiyoruz buradaki parlaklıkların eşit olup olmadığını. Şöyle bilemiyoruz. Yani buradaki R ise burası 2R ise bize özdeş lambalar falan denilmemiş dikkat ederseniz. Onun için lamba parlaklıkları hakkında kesin bir yorum yapamayacağız. 1 ve 2 bizim için doğrudur. Cevabımız Denizli şıkkı olmuş olur. İnşallah sınavınız güzel geçmiştir. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım.